Diplomasi uzmanları da Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa İttifakı eskisi gibi olmayacak. Yeni ve farklı bir dünya düzeni kuruluyor dendi. Evet, yeni farklı bir dünya düzeni kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti de, Türkiye Cumhuriyetler de boş değil bu arada. Yeni bir dünya düzeninde biz neredeyiz sorusunu sormak lazım. Türkiye'de boş değil. Türkiye'de Afrika'dan tutun, Türkiye Cumhuriyetler olsun, çevremizdeki birçok ülkeler olsun bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sonuçta ne çıkar onu bilmem. Ama Milli İstihbarat Teşkilatımız, hükümet veya ilgili bakanlıklar bu konuyla ilgili Dışişleri Bakanlığı da ciddi çalışmalar yapıyor. Yeni dünya düzeni geliyor. Ben söyleyeyim. Geliyor. Bağıra bağıra geliyor. Ama gelirken haydutlar da var. Gazze benim, Ukrayna senin. İşte efendim Suriye'nin belirli bölümü onların, belirli bölüm bu, o öyle olsun böyle olsun diyen alçak iradeler var. Kendisini kral zanneden, aynaya bakmayan şaklabanlar var. Var yani. Ben kralım demiş ya, New York'ta kralım demiş Trump. Şaklaman ya. Soytarı. Yani bu başka bir şey değil. Böyle bir şey olur mu ya? Ben el koydum, benim burası. Yedirmezler. Yiyemez, yiyemezsin. Boğazına durur. Hatta midene oturur.